Her şeye accept yapıyoruz. Kiminle mi yapıyoruz? Tabii ki de pandayla yapıyoruz. Gel gel panda gel.
Geldim geldim.
Görkemli panda arkadaşlar. Şimdi şimdi başlayalım arkadaşlar. Başlayalım. İlk olarak petlerden at.
İlk önce pet.
Petlerden yapalım.
Al.
Ben şöyle ilk olarak bunu koymak istiyorum.
Yok artık.
Fena kazık yedik. Fena kazık yedik ama olsun. Her şeye accept. Biliyorsunuz.
Acep oynayın olsa. Ay çıkartmışım yanlışlıkla. Arkadaşlar bakın. Her şeyi sırayla atacağız. Accept diyeceğiz yani. Yani bakın.
Ne olursa olsun. Mesela ben şimdi Flyright bir şey mi koydum diyelim. Ona şey yapmak zorundayım. Mesela accept demek zorundayım. Her zamanki gibi. Şimdi oyuncaklardan yapıyoruz, tamam mı?
Tamam. Oyuncak olarak sana al sana efsaneli.
Efsanevi değil bu. Uncommon.
Al bu efsaneli azıcık.
Benim. Yok, onu çek. Sadece bu. Tamam mı? Yanında bir şey koyma. Evet, gene büyük büyük ama büyük bir kazık atmış bulunmaktayız. Şimdi aç, yeniden trade'e gel.
Pet atın.
Petlerden mi? Petlerden mi olsun?
Evet petlerden al sana.
Arkadaşlar şimdi petlere gitmiyoruz. Vehicles. Arabalardan yapıyoruz.
Ya benim tek bir tane arabam var. O da böyle baş devlet arabası.
İşte bu.
Siyahlı hem de.
Gördünüz ki.
Birisinden aldım arkadaşlar bunu. Normal almadım. Çünkü benim param yok oyunda.
Arkadaşlar Görkem de oyuna yeni başlamış. Onun right kurbağası vardı gençler. Onu trene verdi, Legendary diye arkadaşlar. Üzgün. Petlerden yapalım. Petlerden gel.
Bana da bir şey atmıyorlar hala.
Petlerden yapalım.
Ha.
Petlerden, petlerden.
Ben panterimi atıyorum.
Siz anladınız gençler. Şimdi abi işte bu, işte bu. Hayırlı olsun.
Evet. Hadi bak.
Bye bye, bye bye.
Bay bay.
Abi ya içim sızladı. Al, al.
Arkadaşlar yalnız şu maymunu alamazsınız hiç o etkinlikte. Ben aldım o sonra onu başka bir hesabı.
Arkadaşlar aynen diyor ki yani sirk vardı ya gençler, bilirsiniz.
Evet sirki biliyorsunuz. Ben onun bir tane aldım artık o gitti.
Şimdi şeylerden, pet eşyalarından yap.
Petler mi? Pes mi?
Pet eşyalarından.
Benim pes eşyam yok ki.
Hmm, o zaman.
Pet eşyası al. El araba atılmıyor yalnız.
Hmm, o zaman yemeklerden hadi bakayım.
Ben sana sadece...
Değerli bir tane yemeğim yok ama yani güzel bir yemek koyabilirim herhalde yani bak.
Tamam al köpeksin sen. Köpek gibi yerdin.
<laughs> Allah'ım ya.
Ay yanlışlıkla attım ben.
Ama arkadaşlar kâr.
Oh turta. Canım da turta çekti.
Arkadaşlar kâra girer unutmayın. Kâr şu an benimki komunun iki komun.
Arkadaşlar hesabımı girmeyi hesabımı vermiyorum şifresini. Sadece adımı veriyorum. Görkemli Panda. Yani bana atarsanız istekten
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle. Görkemli, gorkemli, gorkemli yazın.
Görkemli Panda yazın yeter. Sadece o benim.
Şimdi son şeyimi yapıyorum, bitiyor.
Benim arabalarım yok. Pet adam.
Son petlerden, petlerden, petlerden.
Al.
Güzel.
<gasps> Efsaneli o.
Gençler bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bunun uğruna bak. Çok sevindin mi?
Ah, sevindim.
Bunun uğruna kaç like gelsin?
Aç. Buna bu videoya dokuz yüz bin lira gel.
O kadar olmaz. Enes o kadar da olmaz.
yüz bin gelsin.
on beşte. <laughs> Aynı o kadar.
Tam yüz olsun, yüz.
Arkadaşlar kanalımıza da yüz abone, aynen yüz abone ve yüz yüz like gençler, yüz like istiyoruz.
yüz olsun. Aç de Emirhan. Yeah yeah yeah. Uh, uh.
Neyse arkadaşlar gel Görkem yanıma.
E, accept mi yapacağız yine?
Yok gel yanıma gel. Şu, yanımda dur şöyle.
Oh uçayım.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.
Ostursun dur dur. Gel.